Merhaba arkadaşlar. Bugün şişeye, şişenin kapağında annemle oyun oynayacağız. Hadi at anne.
Atıyorum.
Hadi. Arkadaşlar annem şu anda kazandı. Ben de sıra inşallah kazanırım.
Ah, kazandın Azra.
Evet dur ben alayım. Sen şimdi video çekiyorsun ya.
Tamam hadi bakalım.
<laughs> Aldım. <laughs> Atamadı.
Aa, gol oldu. <laughs>
Ve benim parmağım galiba çok hızlı arkadaşlar.
Evet, hemen gol atıyor Azra.
Evet.
Ya yine gol. Ama sıra bendeydi. Mızıkçılık yaptın Azra.
<laughs> Evet.
Hadi koş hemen getir.
Aa. Annem bunları şey yaptı.
Anlat kızım güzelce. Bu iki tane elimdeki çiçek benim kalem. Evet, anlatabilirsin sen.
Bu elimdeki çiçek bir kale. O annem şişe kapağını atmaya çalışıyor. Ben onu yakalarsam anne eğer böyle açık kalırsa benim gözüm dalarsa annem kazanıyor.
Evet, hadi bakalım. Atıyorum.
Hadi.
Atıyorum. <laughs>
<laughs> Kolay yere attı.
Olmadı mı? Bir daha atayım mı? Ya yine gol.
Gene
Atıyorum anneciğim.
at.
Azra'cığım nasıl atayım kapalı yere? Açman lazım önce. Çok az açıyorsun ama açman lazım kaleyi. <laughs> Gol!
Demek ki sen beni kandırdın.
<laughs>
<laughs> Ben de seni kandırırım.
Ay yakaladım. Atıyorum. Ama açman lazım anneciğim. Gol! <laughs>
Şimdi gol yapacağım, görüşürüz.
Ah, gol oldu.
<laughs> Evet.
Yerde anneciğim.
Tamam.
Hadi gel. Sıra bende mi? Evet, sıra bende değil mi?
Buyurun anneciğim.
Buyurdum anneciğim.
Hadi.
Atıyorum.
At.
Ama sen hemen kapatıyorsun.
O ses neydi?
Kardeşinin ses çıkardı. Atıyorum.
At.
Gol! <laughs>
Kaç kere gol yaptı?
Galiba ben yeniyorum seni. Ve atıyorum. Ama atamıyorum, kapatıyorsun. Gol! Evet.
Ya anne.
<laughs> Hadi sıra sende. Bana atıyorsun sen.
Görürsün anne. Al, atamadım. Al.
<laughs> Atıyorum.
Al.
Aa, atamadım.
<laughs> Yes be.
Atıyorum. Atıyorum, atıyorum hazır boşken.
<laughs>
Atamadım. Atamadım yine. Gol ya, inanmıyorum Azra. Nasıl yapsın onu? Hadi al bakalım kapağımızı.
Alıyorum. Merhaba.
Hadi gel anneciğim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlarına. Kapatalım videomuzu.
Ne bu kısa? Bu kadar.
Kısa değil, bayağı oldu hadi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Ben videoyu kapatalım görüşürüz de diyorum. Sen arkadaşlar devam ediyoruz diyorsun. Hadi atıyorum.
Al.
Gene atamadım.
Attım.
Gol.
Hayır bak.
Ha, bacağımdaymış.
Evet.
Gelmemiş. Atıyorum Azra'cığım.
Tamam arkadaşlar, bu arada devam ediyoruz.
Hadi anneciğim yeter bu kadar.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlarına.
Arkadaşlar bakın.
<gasps> Gol. Evet, son videoyu kapatırken de Azra gol attı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Annemi biraz güldürdüm ben, şakalar yaptım. Annem kapat diyor, ben kapatmıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar diyorum.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.